Öncelikle Hakan Hoca'ya, Hakan Kutlu Hoca'ya başsağlığı diliyorum. Sporculuk fedakarlık isteyen bir şey. Geçen maç babasını kaybetti. Dördüncü gün ikinci maç. İşinin başında olması gerekiyor. Onun için çok zor bir durum ama şu anda da dünyada da ülkemizde de canlı sektör, bizim sektör devam ediyor. Ve hep bu oyuna hep beraber yardımcı olalım. Rica ediyorum. Ona tekrar başsağlığı ve sabır diliyorum. Evet, her maç zor. Özellikle üçüncü defa hoca değişikliği yapan, geçen hafta Hakan Hoca ile beraber 4-5-1 düzeniyle alan savunmasına geçiş yapan, merkezi kapatıp agresif oynayan ve bunun karşılığını alan bir takım vardı. Bugün de belki o plan üzerinden gidecekler. Biz de buna göre daha doğrusu görselde hazırlanıp, çünkü üçüncü maç gene bir kupa, arkasından şiddeti yüksek bir İstanbul'da Beşiktaş liderle oynadık. Müsabaka görsel olarak hazırlandık. Tamamen dinlenmeyle geçirdik, yani rejenerasyonlarla geçirdik. Şöyle söyleyeyim, kupa finali oynadın, kazandın. Ligin liderini yendin. Ama her gün, her an daha iyisini, daha arzulusunu, daha iştahlısını ispatlamak zorundasın. Bugün de o maçlardan bir tanesi. Her maç zor. Gene bir ispat maçı. Daha değerli olabilmesi için bu konuştuklarımızın bugün tekrar ispata çıkıyoruz. Şu aklın, sabrın, duyguları başka türlü kullanacağız ama aklın da sabrın olduğu, planların olduğu bir oyuna sadık kalmamız ve sabırlı olmamız gerekiyor. Umarım bunun karşılığını alırız.